Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yo, şu internette gördüğüm çok olan şu balonu böyle vuruyorlar, böyle böyle şey oluyor yani, şöyle şu ya, işte ondan yapacağız. Bu balonumuz beyaz bir tane seçtim. Neden bilmiyorum. Neyse beyaz seçtim. Neyse gelin şimdi sizlerle beraber eşyalarımız var mı bakalım. Anne evde sirke var değil mi? İyi. Bana da çok az lazım zaten. Şimdi ilk olarak
Burada yap.
oradan şöyle istiyorsun da. Ben bir ara şu çekmecelerden birine beş, beyaz poşet görmüştüm. Neyse poşetlere bakalım. Burada da yok poşet. Acaba da. Şu. Aman bu değil. Hı, var. Buradan bunu aldım. Bir tane küçük çöp, çöp poşetlerinden. Arkadaşlar şimdi hmm, uf, bu ne kadar çok uzuyor. Şu kadar uzuyor. Bu kadar fazla küçük küçük ama yapacak bir şey yok. Çöp olmaz. Ben kullanırım. Benimkisi şişsin diye ben bunu fazla kullanırım zaten. Ama böyle mi açılıyor bu? Yeah. Şu küçücük şeyden şu kadar şunun çıkmasını beklemiyordunuz değil mi? Ben de beklemiyordum ya. Neyse birazını şöyle kopartacağız. Timuçin, ne yapıyorsun? Yanlış şekilde koparttıysam. Şimdi şurayı kullanacağız. Şu köşeyi, bu köşeyi, bu köşeyi kullanacağız. Nerede? Anne. Hadi siz almayayım. Anne, sik, gelsene be. Yardım ihtiyacım var.
Ne için?
Bunun içine sirke koyacağım ya. Bir tane de lastik tokayla bağlayacağız işte.
Sonra ne yapacağım?
Balonun içine karbonat koyacağım. Sonra o yaptığımız küçük sirkeli poşeti buna koyacağım. Tabii bunu tamamıyla yapmayacağız. Küçük bir tane kısmıyla yapacağız.
He.
Sonra onu onun içine koyacağız. Karbonat koyacağız balonun içine, tamam mı? Sonra da onu balonu bağlayacağız.
Sonra o balonu böyle böyle yapınca o şişecek. Kendiliğinden.
Simay şeyi yiyeyim, şunu yiyeyim bir ya.
Tamam. İyi. Hızlı girdi herhalde birazcık. Neyse. Size görelim bakalım. Hoppala. Hmm, buradan ne alacağız? Bir adet lastik toka alacağız. Lastik toka bulamıyor. Neden bulamıyor? Bana toka lazım ama toka bulamıyorum. Toka. <laughs> Toka buldum. Hem de toka kutusu. Hemen almalıyım. Hemen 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 almalıyım. Zil oldu. Ben in. Şuradan in. Ne istiyorsun bu kablolardan acaba Timuçin? Hı. Burada bir parçadan siz yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Ama ben yaparım. İşte bu kadar kolay. Neyse. Annem. Anne birazcık hızlı yesen. Anne birazcık hızlı yesen. Dedim arkadaşlar. Birazcık.
Çiğnemeden mi yutayım?
Ha?
Çiğnemeden mi yutayım?
Toka boka. Bakın kedime. Çocuğum, YouTube'a çıkıyor. Ne olacaksın? Hı. Geç. Şimdi. Bundan yapacağız. Bunun içine koyacağız sirkeden. Şöyle geç. Hı.
Ne yapacağız?
Şimdi bunun şöyle şurasına birazcık şey koyacağız. Sirke koyacağız. Ha, oraya koy. Daha güzel.
Aç dolabı.
Bu da anne. Ha, açtım.
Sirke.
Kapatma. Tam bırak. Koy onu oraya. Şimdi bunu bağlayacağız mı?
Bekle, bağlama, ben şey yapayım. Toka getireyim. Tokayla hem daha iyi olur benim için. Neden? Bağlarken daha güzel olur. Daha güzel. Al bakalım. Toka.
Aç.
Onu bağlı, üst kısmından keselim. Makas. Gelin arkadaşlar, makas alalım sizinle.
Dursaydı arkadaşlar.
Ramazanlar.
Değil mi kımıçı?
<laughs> Makas, makas, makas. Buldum. Makas oldu. Şimdi.
Ver. Bakın arkadaşları.
<laughs> Böyle bir şey.
Böyle koyduk. Ver.
Şimdi
Ver keseyim.
bu arkadaşlarım da görsün önlerinde.
İşte böyle arkadaşları.
Böyle geziyoruz arkadaşlar.
Kestik.
Şimdi karbonat.
Neyin içine? Balonun içine mi?
Ha, dur ben balonu getireyim. Balon neredesin? Balon. Heh, buradayım. Şimdi bunun içine bundan koyacağız arkadaşlar.
Yaklaş şöyle. Koyduk arkadaşları.
Koyduk bu şekilde bunun içinde şu anda.
Şimdi aç bakalım, bunu mu koyacağız şimdi?
Ha. Bekle şimdi. Oldu.
Şimdi bunun ağzını bağlıyoruz.
Hı hı. Bağla bakalım. Bağla. Oldu. Burada arkadaşlar şimdi size göstereceğim.
Hadi yap yap, burada yap artık, kıpırdatma. Hayır, böyle yap. Koy buraya telefonu.
Şişiyor. Şişiyor. Şöyle yapayım ki iyice karışsın.
Kameraya göster. Birazdan söner ama.
Neden?
Karbonat şey oldu mu söner.
Şurada kaldı. Tamam anne. Tamam. Çok güzel ses çıkıyor. Şimdi bakın. Duyuyor musunuz? İnşallah duyuyorsunuz. Şimdi bitti.
Simay ben çöpe atıp geliyorum.
Tamam. Böyle bundan kocaman bir stres topu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir stres topu yaptık. Böyle bir stres topu. Ama bunun şey olmasından çok korkuyorum. İğrenç kokuyor. Şuna bakın. Timuçin. Kızım. Kızım. Ses yapma kızım. Kızım dediğim arkadaşlar Pörtlek. Pörtlek kedi. Şimdi A S M R. Sessiz olun, A S M R yapıyor.
Ne yapıyorum? Bence kedi daha güzel A S M R yaptı kumla. Senin haberin yok. Senden çok kedinin sesi çıktı.
Bak. Ne yapıyorsun çocuğu?
Çüş. Çüş yine çüş. İçtim yine şerefine.
Sönüyor mu bu? Neden sönmüyor?
Dur bakalım.
Sanki azaldı biraz sıvısı. Ses, içme sesi, kum sesi, poşet sesi, su sesi, kapı açma sesi, sonra balon sesi, alkışlama sesi. Çok güzel doğal A S M R.
En doğalından.
Evet. Dur turşu alacağım.
Dur.
Turşu nerede? Tamam turşu. Turşu A S M R.
Bakın şimdi arkadaşlar nasıl A S M R yapacağız. Telefon çalıyor.
Efendim hayatım.
Çok güzel. Böyle yanınıza girsem ne olur? Korkar mısınız? Ha? Şu an şu şey yaptık. Önce bir videonun içinde bir sürü şey yaptık mesela. Ne yaptık? Hem de on dört dakika olmuş. Nasıl, neler yaptık? Önce nasıl balon şişirilir yaptık. Sonra ne yaptık o? Sonra ne yaptık? Ee, balon A S M R yaptık. Sonra turşu A S M R yaptık. Şurayı oldu. Gelin bir tane daha yiyelim. Mutfakta. Seçelim önce. Sat. Hı, açtım. Su A S M R. <laughs>
Maske A S M R.
<laughs> Dur turşumu unuttum. Ben direkt şunu şöyle alayım da. Birazcık da şundan içeri. Arkadaşlar Sprite.
Simay ne yapıyorsun artık ama?
İkisini bir içsem mi?
Midem bulanacak.
Planlar mı?
Farkında mısın?
<laughs> Tane turşu. Bu. Yok dur bu. Evet bu. Şimdi karanlıkta yapacağım, daha güzel olsun. Arkadaşlar. A S M R. Güzel gözüküyorum karanlıkta. Kamera. Sanki yüzümde böyle bir efekt varmış gibi. Öyle gözükmüyor mu? Böyle TikTok'ta falan efektler olur yüzümüzde. Mesela buradan böyle bir ışık buraya. Buna. Bu arada en sevdiğim turşu salatalık turşusu. Hmm. Su elimden akıyor. Nereye kadar da? Abi bu kadardı. Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi goodbye.